Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün annemle beraber çektiğimiz bu kısa köy turu vlogu size göstermek istedik. O zaman <laughs> hazırsanız başlayalım.
Allah'ım ya.
Burası zaten gölün kenarıydı biliyorsunuz ki ve köy turumuza başlıyoruz. Burada da arkadaşlar eskiden kalma taş duvarlar var otların arkasında şu an. Ve köy evleri de görünmüş bulunmakta. <laughs> Aynı şekilde buradaki köy evlerindeki taş duvarlarda eskiden kalma ve ne zaman yapıldığı bilinmiyor.
Mm, it's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine. Oh.
Burada arkadaşlar bizim yine köy komşularımızdan birinin eviydi. Burada köyümüzün gölü ama gölün suyu çekilmiş. Zaten e, buralarda şu an e, sular çok yok. Arıklardaki sular da akmıyor.
Burası ise arkadaşlar Menteşeoğulları'nın konağı. Menteşeoğulları eskiden tüm Ege'nin sahibiydi. Ve tabii ki de burası da bizim bahçe. Ve burası da Dudu teyzenin dut ağacı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Burada gelmişken bir tane birkaç tane koparacağım <laughs> geldi. Ay. Şunu da alayım bir tane. Bu da bir siyah siyah. <laughs> Yes.